Merhaba. Gül sirkesi yapımı videosu çekiyordum. Sonra bir baktım ki kayıtta bir sıkıntı oldu. Şimdi tekrar çekiyorum ama bu arada tabii ki ben bu işlemi neredeyse bitirmiş durumdayım. Aslında bitirmiş durumdayım. Onun için size anlatım yapmak istiyorum. Bahçeden on tane kadar gül toplamıştım. Bunlar yeni açmış güller değil. Artık solmaya başlamak üzere olan gülleri topladım. on adet kadar gülü topladıktan sonra onları yıkadım, ayıkladım. Süzdükten sonra kavanozlara yerleştirdim. İki kavanoz yaptım. Aslında bu gülün adeti, benim kavanozlarım küçük, büyük kavanoz kullanmıyorum. Bir kavanoz daha çıkardı ama ben gülün yoğun olmasını istedim. Gülleri kavanozlara yerleştirdikten sonra içine bir fincan elma sirkesini ikisine bölüştürdüm. Çünkü benim kavanozlarım gördüğünüz gibi, şöyle elimi de koyayım. Çok büyük kavanoz kullanmadım. Biri büyük, biri daha küçük ama toplamda bir litre bile değildir iki kavanoz. Bu nedenle bir fincan sirkeyi bölüştürdüm ikisine. Sonra birer tatlı kaşığı kaya tuzu deniliyor ama evde Himalaya tuzu vardı. Ben de Himalaya tuzu koydum. Birer tatlı kaşığı. Ee, Antalyalı bir ziraatçı amca bana sirke yapımında demişti ki bir küp şeker ya da iki küp şeker koyarsan sirke yapımında fermante işlemini hızlandırırsın. Ben de birer küp şeker koydum kavanoza. Bir de beşer tane nohut koydum her bir kavanoza. Sonra işte böyle şimdi yirmi gün boyunca karıştıracağız. İlk karıştırmayı yaptım. Klasik sirke yapımı gibi üstüne peçeteyle kapatacağız. Ve yirmi gün boyunca sabah ve akşam olmak üzere tahta kaşıkla karıştıracağız. Metal girmeyecek. yirmi gün sonra e, gül yaprakları dibe çökmüş olacak. Ve her gün karıştırarak da kontrol edeceğiz. Karıştırma işlemi havalanması için, küflenmemesi için yapılan bir uygulama. Bu arada unuttum söylemeyi, kullandığımız su tabii ki içme suyu.
Musluktan su kullanmıyoruz. Musluktan su alıp kaynattıktan sonra da kullananlar var ama ben pek tavsiye etmiyorum. Çünkü artık oturduğumuz ortamlarda apartmandaki su direkt şebekeden gelmiyor, depolardan geçiyor. Bu nedenle ben pek tercih etmiyorum. yirmi gün boyunca tezgahta bekleteceğim sirkelerimi karıştırmak için. Ama direkt güneş gören bir noktada değil. Şimdilik bu kadar. yirmi gün boyunca tezgahımda bekleyeceği noktaya yerleştirdim. Lastik de kapattım ağızlarına. Çünkü bu süre içinde sirke sineği mi deniliyor? Minik minik sinekler gelmeye başlayacak. Bu nedenle peçeteyle ve lastik kullanarak <laughs> özellikle ki sinekler girmemesi için bu işlem bana göre önemli. Elma sirkesi yapımında o sineklerle tanışmış oldum. Bu nedenle size tavsiyem mutlaka bir lastikle tülbent mi kullanırsınız yoksa benim gibi peçeteyi mutlaka lastikle sabitleyin.